Bu videodaki görüntü ve seslerin hiçbiri gerçek değildir ve hepsiyle oynanmıştır. Evet, bildiğiniz gibi bu videonun da bir League of Legends macerası olmasını beklerdik. Ama aksine ne oldu biliyor musunuz? 5 kişi dereceli girdik yine arkadaşlar. Ranked team.
Hissetlerim.
Ama bakın ne oldu. Her şey çok güzeldi. Ayarlarımız tamdı. Ama sahnelerde LoL yerine ekrana basmıştık. Ve tüm ekran arkadaşlar 35 dakika boyunca
O simsiyah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz NovaKraft.
buydu.
Bugün sizlerle beraber takım
Yani
35 değil 40.
maçı Takımımız belli.
40 dakika boyunca, özür dilerim.
Only GG, Buffon, Hour, ben ve Mortay.
Gördüğünüz gibi tüm ekran Lee Sin'in gözünden çekmiştik videoyu.
İsimlerini artık saya saya birinde tüy bitmiştir.
Her taraf sipsiyah.
Backstage İnsanlar hiçbir yerde. Bak.
Oysa ki maç skorumuz, sonucumuz buydu. Ben sadece bir kere ölmüştüm.
İki kere quadra atmıştım ki ben.
Birini ben çalmıştım, birini de Lee Sin çalmıştı.
5 tane penta.
Daha fazla, daha fazla konuşamayacağım.
Samanyolu oyuncu.
Samanyolu Gaming olarak
<laughs>
<laughs>
mükemmel.
Ben gidiyorum, Işın Skrillex dinleyeceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu olaydan sonra işi de katılmaya karar verdim.
<laughs>
Nova Kraft olarak ISIS. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Zimbabwe Kürtleri ben.
Bay bay.